Arkadaşlar. Bu balık şişeyi devirdi. Burada bayağı dalgalı. Balık taşa mı girmiş? Bir şey var. Oo, bir şey geliyor. Taşa girdi. Hadi çık oradan. Hayır be, yapma. Ya çok sakat yerdesin. Hadi çık. Oo, sinarit. Gel gel gel. Sinarit. Sinarit.
Azıcık bana.
Ver ver. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çabuk çabuk çabuk. Bakayım.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Görelim.
Var amca.
Harika bir sinarit. Arkadaşlar daha ileri sizin olsun. Gırtlağına harika oturmuş. Elimi de ısırdı.
Aslanım benim be.